Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Beyza ile birlikte Bed Wars oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Evet, demirlerimi aldım. Evet, şimdi başlıyoruz abi. Eşya mağazası. Pardon, yanlışa bastım. Arkadaşlar önce bir beyaz yün alacağım. Bir sürü. altmış dört tane aldım. Şimdi. Aa, siz yerleştiriyorsunuz.
Ben koyamıyorum.
Beyza, nasılsın?
İyiyim.
Bütün bloklarımı harcayacağım.
Merhaba arkadaşlar bu arada.
Şunu da kırayım. Demir çıkıyor bunlardan. Bunları da kır Beyza. Gördüğün zaman.
Tamam. Ben koyamıyorum.
Nasıl koyamıyorsun? Bitmiştir.
Yo, seksen bir tane var.
O, sen ne kadar aldın?
Şey, demir değil mi bu?
Yo.
Başlangıçta verilen.
Hayır, bu yün. Yünle koyuyorsun.
Hayır, benim elimdeki.
Bu yün işte.
Hayır, benim elimdeki.
Senin elinde ne var?
Bak.
O ne? Görmüyorum.
Bilmiyorum.
Ben orada değilim ki. <laughs> Evet o.
Bak bu.
Evet arkadaşlar.
E yani bunu koyamıyorum.
Arkadaşlar bugün kazanmaya çalışacağız. Bir tur oynayacağız. Çok uzun sürüyor öbürleri. Aa, Ronaldo Real Madrid Lovers'ı düşürmüş. Kenarda yazdı. Evet. Ay, hayır hayır hayır, yanlış yere koydum. Arkadaşlar bizim takıma gelirlerse diye bayağı bir şey e, duvar ördük böyle. Evet. Beyza çık oradan. Beyza sana demir vereyim mi? Sen burada dur istersen.
Koyamıyorum ki.
Demir de koyamazsın.
Bunu elimdekini koyamam mı?
Hayır.
E neyi koyacağım?
Yün.
Onu nereden alacağım?
Eşya dükkanından. <laughs> Bilmiyor musun oyunu?
Ha burada. Ha eşya mağazasını tamam burada.
Tamam neyse. Beyza. Bu nasıl atılıyordu arkadaşlar?
Ha demir paramız. Tamam şimdi hatırladım.
Bu ne? Aha!
Oyunu şimdi hatırladım.
Yatak kırma diyor. Aa, bu ne? Ben bir şey aldım daha demin de. Ne aldığımı hiçbir bilmiyorum. Evet. O yüz on yedi tane demirim var.
Yün almasam başka bir şey almak istiyorum.
Tamam, başka bir şey al. Arkadaşlar öncelikle ben
Meşe tahta güçlü mü?
bilmiyorum. Ee, öncelikle zırh alacağım abi.
Pahalı olduğuna göre düş.
Evet. Sonra kılıç alayım. Kılıç da önemli.
Çıkalım.
Şunu alayım. Evet. Evet arkadaşlar, alacaklarımı aldım. yüz kırk tane bloğum oldu. Yün bloğu. Evet, şimdi şunları önce bir kırayım.
Ben de bir yandan yatağı koruyorum.
Şöyle. Aa, elmas var orada. Elmas var. Elmas var.
Arkadaşlar bunu bazı YouTuber'lar falan bayağı hızlı koyuyor. Ben koyamıyorum bunu. Allah düşeceğim. Evet. Şöyle. Heh, tamam. Evet. İlerliyorum bir dakika. Elmas aldım, elmas aldım, elmas aldım. Evet. İki tane elmas var. İki tane elmas upgrade falan atacağız. Geliyorum takıma.
Gel. Elmas mı aldın?
Evet.
İyi.
Hadi hadi hadi. Kırıldı. Güzel demirlerim falan da oldu.
Aa, buraya merdiven mi yaptın sen?
yetmiş bir tane demirim var.
Bozayım mı merdiveni?
Ben yapmadım hiçbir şey. Evet. Oha, <laughs> yüz yetmiş bir tane demirim oldu. Bu ne?
Benim iki yüz yetmiş tane var.
Yok. Bekle, ne yapacaktım ya? Nereden yapılıyordu o bu arada ya?
Bir dakika, eşya mağazası. Ben şey alacağım zırh.
Neyse anlamadım ne yapacağımı. Abi bunu nasıl buraya taşıyorum? Heh, tamam. Tamamdır. Şimdi Monarch mı? Bu ne? Monarch spawnlandı diyor. Heh, tamam. Tire'ı arttırıyorum. Artık daha fazla gelecek. Şimdi iki yüz altı tane, o iki yüz altı tane demirim oldu. Oo, bende para bol şu an. Şimdi ım, aa, zümrüt gerekiyormuş.
Ben de bayağı var.
Bundan alacağım bir tane. Bunu almıştım. Ee, sonra bunu almışım. Şunu alayım bir tane. Bir tane bundan alayım.
Bunu nasıl takım jeneratörünü, jeneratörü demir atanı nasıl yükseltiyoruz seviyesini?
Bir tane bundan alayım. Şu yanda upgrade yeri var ama elmas gerekiyor.
Ha.
Evet, bana şu an hadi yüz yirmi olması lazım.
Hadi. Ben de yüz yirmi olmasını bekliyorum. Oldu benimki.
Tamam oldu. Evet, zırh aldım ben.
Ben de aldım zırh.
Tamam. yüz yirmi beş tane şeyim var benim bu arada.
Tıklı kitap.
Evet. Arkadaşlar odama şey annem girdi, o yüzden <laughs> durdurmam gerekti. O iki tane elmasım daha oldu.
Oha, orada elmas var.
Beyza alma onları, sakın alma.
Aldım bile.
Ya niye aldın?
Niye?
Ya ben upgrade atacaktım onları alıp. Bende elmas vardı çünkü. Neyse bir şey olmaz. üç oldu. dört olması lazım. Hadi dört ol.
Ay.
Ne oluyor? Aa, birisi geliyor Beyza, birisi geliyor.
Allah. Hayır hayır, yapma yapma. Ben kaçıyorum şu an.
Hayır, öleceğim öleceğim. Hayır hayır. Ya öldüm ya.
Ya. Ay ben de.
Bizim takıma geliyorlar.
Ben de öldüm. Hayır. Elmasım çok fazlaydı. Dört tane elmasım vardı.
Beyza yatak gidiyor, yatak gidiyor, yatak gidiyor.
Gidiyor mu?
Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Bir dakika.
Öldüm.
Bir dakika.
Yatağı kırdılar.
Hayır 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 hayır.
Kırıldı yatak.
Hayır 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 hayır. Kırılamaz.
Arkadaşlar bu video da burada biter. altı dakika oldu video.
Ah.
Çünkü e, bitti oyun. Biz de ne yazık ki hayatta kalamadık. Kırdılar yatağımızı hemen.
Kaybettik.
O yüzden bu video da burada biter. Görüşürüz.
Görüşürüz.